Merhabalar arkadaşlar. Yeterli hukuk sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde 2020'nin birinci dönem sorularına bakacağız. Bu sınava baktığımız zaman ticaret ve borçlar üzerinden yapılan bir sınav. Yani borçlardan iki tane soru var. Ticaretten de üç tane soru sorulmuş bu sınavda. Yani kolay diyebileceğimiz bir sınav, görece diğerleriyle kıyaslandığı zaman, yani soruların geldiği yerler itibariyle düşündüğümüzde. Tabii soruların nitelik olarak baktığımızda birazdan hani tek tek soru değerlendirmesi de yapacağız ama yani detay diyebileceğimiz bir tane soru var. Onun dışında öyle çok detaylı bir soru yok. Tabii bu geçmiş yılların soruları. Bizim bunları çözmekteki temel gayemiz bazen mükerrer soruları sorabilirler. Mükerrer dediğim bu soruların tekrar gelme olasılığı var. Ama şimdi göreceğimiz sorular kesin hükümsüzlük sorusu hariç çok fazla tekrar eden sorular değil. Onu da söylemiş olalım. Şimdi birinci sorumuza baktığımız zaman borçlar hukukundan gelen bir soru. Bu soru daha çok kesin hükümsüzlük meselesiyle ilgili sorulan bir soru. Yani burada bize ne soruyorlar daha çok? Kesin hükümsüzlük hallerini yazınız. Kanunda nasıl tanımlanmış onunla ilgili içeriğe dair sözleşmenin konusunun kanun emredici hükümlerine aykırı olması, ahlaka, kamu düzeni, kişilik haklarına aykırı olması halinde kesin hükümsüzlük yaptırımıyla karşılaşır. Genelde bu minvalde geliyor. Ama bu soru biraz daha tersten bir şey yapmış. Yani tırnak içinde somut olaydan kuramsal bilgiye giden bir soru. Öyle bakabiliriz. Çok uzatmadan soru köküne bakalım. Zaman aşımına tabi bir alacağın kanunun öngördüğünden farklı bir zaman aşımı süresine bağlanması, taraflardan birinin sahip olduğu üstünlüğe dayanarak karşı tarafa aşırı zorlayıcı şartları kabul etmesi gibi sözleşme içeriğini belirleme özgürlüğünü sınırlayan durumlarda sözleşmenin hukuki durumu nedir? Bu hükümdeki durumlara dar anlamda ne ad verilmektedir diye sormuş. Ben burada cevap anahtarlarını hani neticede TESMER'in cevap anahtarları bizim açımızdan eğer bir değişiklik yoksa belirleyici olduğu için onlar üzerinden gidiyoruz. Arkadaşlar burada kanunun emredici hükümlerine aykırılık durumu söz konusu sözleşmenin içeriği itibariyle. Dolayısıyla kesin hükümsüzlük diyoruz. Daha önceki yıllarda dedim yani 2020'den sonra bu kesin hükümsüzlüğün sebepleri üzerinden çokça sordular ama 2020'de böyle sorulmuş. Dolayısıyla burada kanunun emredeceği hükümlerine aykırı bir durum söz konusu olduğu için kesin hükümsüzlük diyoruz. Bu hükümsüzlük içeriğe ilişkin olduğu için içerik sakatlığının sebepleri olarak gösterebiliriz. Mutlak da kullanabiliyoruz. Yani burada tutup sadece kesin hükümsüzlük yazmış olan adaylar da muhtemelen tam puan almıştır. Ama TESMER bu cevap anahtarında diğer sorularda da göreceksiniz. Hep bu tarz cevaplar vermiş. Normalde kanun maddesinden alıp kopyala yapıştır yapar. Burada onu yapmamış. Yani öyle bir yol izlememiş. Geliyoruz ikinci sorumuza. İkinci soru tescil sorusu arkadaşlar. Ticaret hukuku ile ilgili. Tabii tescil her şeyle ilgili sorulabilir. Yani tescil ünvanla ilgili sorabilir, tescili şirketle ilgili sorabilir, tescili işletmenin kuruluşu ile ilgili sorabilir. Her yerden gelebilir. Burada şirketlerle ilgili sormuş. Dönelim sorumuza. Ticaret şirketlerinin tescil ile tüzel kişilik kazanmaları, şirket ana sözleşmesinin ticaret sicile tescil ile değiştirilebilmesi gibi hususlar ticaret sicil kayıtlarının hangi özelliğine ya da etkisine örnektir? Hatta yani şöyle diyoruz biz, şurası tescil aşaması olsun. Kişilik kazanmaları burada somut bir örnek olduğu için oradan bahsediyoruz. Tescilden önce şirketin tüzel kişiliği yok mesela burada. Tüzel kişilik yok. Ne ile kazanıyor? Tescille beraber tüzel kişilik kazanıyor.
Şimdi biz şunu diyoruz. Eğer bir husus tescilden önce doğmamış, tescilden önce hüküm ifade etmemiş, ancak tescille beraber doğmuş ve tescille beraber hüküm ifade ediyorsa tescil burada kurucudur. Ya da diğer bir ifadeyle yaratıcıdır. Ya da nedir? İhdasidir. Yani yeni bir durum yaratmış, kurmuş olur. Aynı şekilde şirket ana sözleşmesinin hükümlerinin değiştirilmesi, bu değişiklikler tescil edilmediği sürece bir hükmü yoktur. Dolayısıyla o değişiklik de tescille hüküm ifade ettiği için, tescille vücuda büründüğü için orada da tescil ne diyoruz? Kurucu özelliğe sahiptir diyoruz. Unutmayın. Ama mesela ticari temsilcinin atanması, ticari işletmenin tescili, ticaret unvanının tescilinde daha çok açıklayıcıdır. Çünkü buralarda zaten ilgili husus tescilden önce var, tescilden önce doğmuş. Biz tescil ederek üçüncü kişilere bu durumu açıklamış oluyoruz ya da duyurmuş oluyoruz. Geçiyorum üçüncü soru. Üçüncü soru bizim bence nitelikli sorularımızdan bir tanesi. Sebepsiz zenginleşme davasının açılamayacağı halleri sormuş. Borçlar hukuku sorusudur. Arkadaşlar sebepsiz zenginleşmeyi hani biliyorsunuz bir kimsenin haklı bir sebep olmaksızın mal varlığında bir artışın meydana gelmesi. Tabii burada kişi zenginleşirken karşı tarafın fakirleşmesi ama bu zenginleşme ve fakirleşme biz fakirlerin anladığı anlamda bir zenginleşme fakirleşme değil. Yani mal varlığı sabit kalması gerekirken artmışsa ya da azalması gerekirken sabit kalmışsa bu zenginleşme olarak nitelendirilir. Burada bizim miktarlar ve sıfırlarla ilgili bir derdimiz yok. Şimdi sebepsiz zenginleşme söz konusu olduğu zaman burada fakirleşen taraf karşı taraf aleyhine sebepsiz zenginleşme davası açabilir. O mal varlığında meydana gelen artışı geri verebilmesi için ki orada da hani iyi niyetliyse elinde kalanı, değilse tamamını geri vermesi gerekir gibi durumları zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi burada sebepsiz zenginleşme davası açar. Yani o diyelim ki ben işte borcumun bitmediğini düşünerek gittim, bir daha ödeme yaptım. Sonra geldim baktım ki hesap kitap yaptım, notlarıma baktım. Ben bunu ödemişim. Dolayısıyla haybeye gittim, bir daha ödedim. Yani karşı taraf için bir zenginleşme, benim için bir fakirleşme durumu söz konusu. Gittim dedim ki ya ben hata yapmışım, yanlışlıkla ödedim, şu verdiğim parayı bana geri verin dedim. Onlar da vermiyoruz dediler. Yok böyle bir şey dediler. Bunun için sebepsiz zenginleşme davası açabiliyorum. Şimdi bizim sorumuz hangi durumlarda sebepsiz zenginleşme davası açılmaz onu soruyor. Nedir bunlar? Birincisi zaman aşımına uğramış bir borcun ödenmesi. Şimdi zaman aşımına uğrayan bir borç eksik borçtur arkadaşlar. Eksik bir borcu gidip ödeseniz bu ödeme geçerlidir. Dolayısıyla ben işte diyelim ki birine olan borcum zaman aşımına uğramış. Ben ama şu bilgiye vakıf sahip değilim. Yani zaman aşımına uğramış bir borcu ödemek zorunda değilim bilgisi bende yok. Ben de gittim bu borcu ödedim. Sonra bir yerden öğrendim ki bu zaman aşımına uğramış borcun ödenmesi zorunlu değil. Ödemediğim zaman kimse bana dava açamaz. Bunu öğrendim. Lan dedim ben boşuna ödedim iyisi gidip bunu geri isteyeyim. Karşı taraf için bir sebep zenginleşme durumu var değil. Bu ödediğim zaman aşımına uğramış borcu ödedim. Bunun geri bana tekrar iadesi için sebepsiz zenginleşme davası açamıyorum. Çünkü zaman aşımına uğramış borç eksik borçtur ama sen ödemek zorunda değilsin. Fakat ödeme yaptığında bu ödeme geçerli bir ödemedir. Bunun sebebi zenginleşme davasına konu edemiyorsun. Ahlaki bir ödevin yerine getirilmesi için yapılan ödemelerle ilgili de durum böyledir. Yani siz çok uzak bir akrabanız zor durumdaydı.
Siz ona yardım ettiniz. Hani bu yardımınız siz hukukun böyle bir emir verdiğini düşünerek de yapmış olabilirsiniz. Düşünmeden de yapmış olabilirsiniz. Vicdanınız sızladı, ya benim akrabam bu, ben buna yardım edeyim dediniz. O yardımı yaptınız. Sonra bu yaptığınız ödemenin iadesi için sebepsiz zenginleşme davası açamazsınız. Üçüncüsü ise haksız ya da ahlaka aykırı bir amaç için yapılan ödeme. Kiralık bir katille anlaştınız, dediniz ki bana şu adamı öldür. Ona para verdiniz ve o da işi yapmadı mesela. Bu ödediğiniz paranın iadesi için sebepsiz zenginleşme davası açamıyorsunuz. Bence nitelikli sorulardan bir tanesi ama hani çok zor mu? Değil. En azından konunun kapsam içeriğine baktığımız zaman bakılması gereken yerlerden bir tanesi. O yüzden tekrar gelebilir fakat bugüne kadar bir defa sorulmuş. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Dördüncü soru şirket sözleşmeleriyle ilgili komandit şirket ana sözleşmesinde yer alması gereken hususlardan iki tanesini yazın. Bakın dikkat ederseniz hani abartmıyor. Yani komisyon tutup da işte hepsini yazın da demiyor. İki tane yaz diyor ama hani cevap anahtarında hepsini biz koyduk buraya ki Tesmer cevap anahtarında kendisi de aynısını yapmış. Ben bu şirket sözleşmeleriyle ilgili soru gelebilir diyorum hep anlatırken. Orada da zaten sizden 2-3 tane bir şey isteyeceği için genel olarak bütün şirketlerde şirketin türü olması lazım. Şirketin ticaret ünvanı, merkezi, konusu bunlar olması gerekir. Zaten bunlar aklınıza geldiğinde yapıştırıp geçersiniz. Bunun dışında kolektifte bir şahıs şirketi, ortakların adları, soyadları, yerleşim yerleri, uyruklukları yani vatandaşlıkları olacak. Ünvan merkezi söyledik, işletme konusunu söyledik. Sonra sermaye olacak. Yani her ortağın koymayı taahhüt ettiği sermaye miktarı, türü nedir? Eğer nakit koymuşsa zaten sıkıntı yok ama nakit dışında konulan sermayenin değeri nedir? Bu değer neye göre biçilmiştir? Bunların yazılması gerekir. Ya da işte kişisel emeği koyan ortak varsa bu emeğin türü, niteliği ve buna nasıl değer biçildiğinin gösterilmesi. Bunun dışında şirketi temsile yetkili kimselerin adları, soyadları, bunlar tek başına mı yoksa ayrı ayrı mı şirketi yönetiyor, temsil ediyorlar? Bunun gösterilmesi gerekir. Bu arada yeri gelmişken söyleyelim. Temsilcileri sözleşmede göstermek zorundayız ama yöneticileri sözleşmede göstermek zorunda değiliz. Geliyoruz 5. ve son sorumuza. 5. soru kolektif şirketle ilgili yine. Kolektif bir şirketin ticaret siciline tescil işlemi yapılmadan şirket adına işler yapılmaya başlanması halinde ortaklar üçüncü kişilere karşı ne tür bir sorumluluk altındadırlar? Ya arkadaşlar burada tabii kanun yazmış. Şuraya koyduk mesela, kanun ne diyor bize? Tescil yükümlülüğü yerine getirilmeksizin şirket adına işlere başlanmışsa ortaklar giriştikleri işlerden dolayı üçüncü kişilere karşı müteselsilen sorumlu olurlar. Yani bu hükme bir vurgu var. Yine devamında bir kolektif şirket sözleşmesi yapılmaksızın şirketin türünü gösterir bir kaydı içermese bile ortak bir ünvan altında üçüncü kişilerle işlem yapılması veya onlara karşı haksız bir fiil işlenmesi halinde de aynı hüküm uygulanır. Yani buradaki temel mantık şu. Şöyle düşünün. Şurası tescil kısmı. Yani tescil edilmeden zaten kolektif şirket olmuyor. Dolayısıyla burada bir işlem yaptığı zaman aslında burada işlem yaparken tüzel kişilik yok. Burada biz tüzel kişilik olmayan şirket olarak hangi şirketi hatırlayacağız? Adi şirket. Yani bir nevi adi şirket gibi düşüneceğiz bunu. Dolayısıyla hem kanun hükmü üzerinden zaten sorumluluk müteselsil hem de yorum üzerinden gidersek adi şirket gibidir kişilik olmadığı için. Dolayısıyla müteselsil sorumlular aynı zamanda sınırsız sorumlular. Yine tacir gibi sorumluluk hikayesi. Burada da bir yorum durumu söz konusu ama Tesmer dediğim gibi 2020 yılındaki cevap anahtarında böyle kanun dışı yorumları da buraya koymuş, tacir gibi sorumludur da diyebiliriz. Tabii bunun yorumunu yapmamız lazım. Buradaki tacir gibi sorumlu tutması, işte olmayan bir şirket adına gidip işlem yapması oralardan düşünmüş olabilir ama Dediğim gibi çok zorlama bir yorum. Fakat burada bizim bilmemiz gereken aslında şu ikisi: müteselsil sorumluluk ve sınırsız sorumluluk. Bir de kanun şunu da söylüyor. Diyor ki bir şirket eğer bir ticaret şirketinin ayırt edici özelliklerini taşımıyorsa adi şirket hükümlerine tabi olur. Bunu bütün şirketler için de düşünebiliriz. Tabii dediğim gibi tacir gibi sorumluluk hikayesi biraz zorlama bir yorum olur. Ama hani Tesmer onu yazmış. Herhalde bunu yazanı da böyle yazanın da cevabını kabul ederim minvalinde bir şey yazmış. Yoksa bu yoruma açık, tartışmaya açık bir kısım bu tacir gibi sorumluluk meselesi. Nitekim biz veli ve vasileri ve hukuken varsayılmayan ya da hukuken olmayan bir işletme ya da adi ortaklık ya da bir şirket adına iyi niyetli üçüncü kişilerle iş ya da işlemde bulunanlar, hani onları tacir gibi sorumlu tutuyoruz ki belki bu tanımın son kısmı ile ilgili oraya yuvarlamış olabilirler ama zorlama bir yorum. 2020'nin birinci dönem sınav soruları da böyle. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. Merhabalar arkadaşlar. Yeterli hukuk sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde 2020'nin birinci dönem sorularına bakacağız. Bu sınava baktığımız zaman ticaret ve borçlar üzerinden yapılan bir sınav. Yani borçlardan iki tane soru var. Ticaretten de üç tane soru sorulmuş bu sınavda. Yani kolay diyebileceğimiz bir sınav, görece diğerleriyle kıyaslandığı zaman, yani soruların geldiği yerler itibariyle düşündüğümüzde. Tabii soruların nitelik olarak baktığımızda birazdan hani tek tek soru değerlendirmesi de yapacağız ama yani detay diyebileceğimiz bir tane soru var. Onun dışında öyle çok detaylı bir soru yok. Tabii bu geçmiş yılların soruları. Bizim bunları çözmekteki temel gayemiz bazen mükerrer soruları sorabilirler. Mükerrer dediğim bu soruların tekrar gelme olasılığı var. Ama şimdi göreceğimiz sorular kesin hükümsüzlük sorusu hariç çok fazla tekrar eden sorular değil. Onu da söylemiş olalım. Şimdi birinci sorumuza baktığımız zaman borçlar hukukundan gelen bir soru. Bu soru daha çok kesin hükümsüzlük meselesiyle ilgili sorulan bir soru. Yani burada bize ne soruyorlar daha çok? Kesin hükümsüzlük hallerini yazınız. Kanunda nasıl tanımlanmış onunla ilgili içeriğe dair sözleşmenin konusunun kanun emredici hükümlerine aykırı olması, ahlaka, kamu düzeni, kişilik haklarına aykırı olması halinde kesin hükümsüzlük yaptırımıyla karşılaşır. Genelde bu minvalde geliyor. Ama bu soru biraz daha tersten bir şey yapmış. Yani tırnak içinde somut olaydan kuramsal bilgiye giden bir soru. Öyle bakabiliriz. Çok uzatmadan soru köküne bakalım. Zaman aşımına tabi bir alacağın kanunun öngördüğünden farklı bir zaman aşımı süresine bağlanması, taraflardan birinin sahip olduğu üstünlüğe dayanarak karşı tarafa aşırı zorlayıcı şartları kabul etmesi gibi sözleşme içeriğini belirleme özgürlüğünü sınırlayan durumlarda sözleşmenin hukuki durumu nedir? Bu hükümdeki durumlara dar anlamda ne ad verilmektedir diye sormuş. Ben burada cevap anahtarlarını hani neticede TESMER'in cevap anahtarları bizim açımızdan eğer bir değişiklik yoksa belirleyici olduğu için onlar üzerinden gidiyoruz. Arkadaşlar burada kanunun emredici hükümlerine aykırılık durumu söz konusu sözleşmenin içeriği itibariyle. Dolayısıyla kesin hükümsüzlük diyoruz. Daha önceki yıllarda dedim yani 2020'den sonra bu kesin hükümsüzlüğün sebepleri üzerinden çokça sordular ama 2020'de böyle sorulmuş. Dolayısıyla burada kanunun emredeceği hükümlerine aykırı bir durum söz konusu olduğu için kesin hükümsüzlük diyoruz. Bu hükümsüzlük içeriğe ilişkin olduğu için içerik sakatlığının sebepleri olarak gösterebiliriz. Mutlak da kullanabiliyoruz. Yani burada tutup sadece kesin hükümsüzlük yazmış olan adaylar da muhtemelen tam puan almıştır. Ama Tesmer bu cevap anahtarında diğer sorularda da göreceksiniz. Hep bu tarz cevaplar vermiş. Normalde kanun maddesinden alıp kopyala yapıştır yapar. Burada onu yapmamış. Yani öyle bir yol izlememiş. Geliyoruz.
İkinci sorumuza. İkinci soru tescil sorusu arkadaşlar, ticaret hukuku ile ilgili. Tabii tescil her şeyle ilgili sorulabilir. Yani tescil ünvanla ilgili sorabilir, tescili şirketle ilgili sorabilir, tescili işletmenin kuruluşu ile ilgili sorabilir. Her yerden gelebilir. Burada şirketlerle ilgili sormuş. Dönelim sorumuza. Ticaret şirketlerinin tescil ile tüzel kişilik kazanmaları, şirket ana sözleşmesinin ticaret sicile tescil ile değiştirilebilmesi gibi hususlar ticaret sicil kayıtlarının hangi özelliğine ya da etkisine örnektir? Hatta yani şöyle diyoruz biz, şurası tescil aşaması olsun. Kişilik kazanmaları burada somut bir örnek olduğu için oradan bahsediyoruz. Tescilden önce şirketin tüzel kişiliği yok mesela burada. Tüzel kişilik yok. Ne ile kazanıyor? Tescille beraber tüzel kişilik kazanıyor. Şimdi biz şunu diyoruz. Eğer bir husus tescilden önce doğmamış, tescilden önce hüküm ifade etmemiş, ancak tescille beraber doğmuş ve tescille beraber hüküm ifade ediyorsa tescil burada kurucudur. Ya da diğer bir ifadeyle yaratıcıdır. Ya da nedir? İhdasidir. Yani yeni bir durum yaratmış, kurmuş olur. Aynı şekilde şirket ana sözleşmesinin hükümlerinin değiştirilmesi, bu değişiklikler tescil edilmediği sürece bir hükmü yoktur. Dolayısıyla o değişiklik de tescille hüküm ifade ettiği için, tescille vücuda büründüğü için orada da tescil ne diyoruz? Kurucu özelliğe sahiptir diyoruz. Unutmayın. Ama mesela ticari temsilcinin atanması, ticari işletmenin tescili, ticaret ünvanının tescilinde daha çok açıklayıcıdır. Çünkü buralarda zaten ilgili husus tescilden önce var, tescilden önce doğmuş. Biz tescil ederek üçüncü kişilere bu durumu açıklamış oluyoruz ya da duyurmuş oluyoruz. Geçiyorum üçüncü soru. Üçüncü soru bizim bence nitelikli sorularımızdan bir tanesi. Sebepsiz zenginleşme davasının açılamayacağı halleri sormuş. Borçlar hukuku sorusudur. Arkadaşlar sebepsiz zenginleşmeyi hani biliyorsunuz, bir kimsenin haklı bir sebep olmaksızın mal varlığında bir artışın meydana gelmesi. Tabii burada kişi zenginleşirken karşı tarafın fakirleşmesi, ama bu zenginleşme ve fakirleşme biz fakirlerin anladığı anlamda bir zenginleşme fakirleşme değil. Yani mal varlığı sabit kalması gerekirken artmışsa ya da azalması gerekirken sabit kalmışsa bu zenginleşme olarak nitelendirilir. Burada bizim miktarlar ve sıfırlarla ilgili bir derdimiz yok. Şimdi sebepsiz zenginleşme söz konusu olduğu zaman burada fakirleşen taraf karşı taraf aleyhine sebepsiz zenginleşme davası açabilir. O mal varlığında meydana gelen artışı geri verebilmesi için, ki orada da hani iyi niyetliyse elinde kalanı, değilse tamamını geri vermesi gerekir gibi durumları zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi burada sebepsiz zenginleşme davası açar. Yani o diyelim ki ben işte borcumun bittiğini, bitmediğini düşünerek gittim, bir daha ödeme yaptım. Sonra geldim baktım ki hesap kitap yaptım, notlarıma baktım. Ben bunu ödemişim. Dolayısıyla haybeye gittim, bir daha ödedim. Yani karşı taraf için bir zenginleşme, benim için bir fakirleşme durumu söz konusu. Gittim dedim ki ya ben hata yapmışım, yanlışlıkla ödedim, şu verdiğim parayı bana geri verin dedim. Onlar da vermiyoruz dediler. Yok böyle bir şey dediler. Bunun için sebepsiz zenginleşme davası açabiliyorum. Şimdi bizim sorumuz hangi durumlarda sebepsiz zenginleşme davası açılmaz onu soruyor. Nedir bunlar?